Merhabalar, Burdan Yumurta'nın keyifli mutfağına hoş geldiniz. Şimdi sizlere güveçte nefis bir pastırmalı yumurta yapacağım. Hemen malzemelerimi sayıyorum. Güveçte pastırmalı yumurta için 2 adet burdan yumurta, 1 adet tost ekmeği, 50 gram beyaz peynir, 3 dilim pastırma, yarım adet kırmızı ve yeşil biber, 1 adet taze soğan, tereyağı, tuz ve karabiber kullanacağım. Şimdi bu nefis güveci yapmaya başlıyorum. Hemen yeşil biber ve kırmızı biberimi bir arada ince ince dilimliyorum. Biraz da irice dilimledim. Şimdi yeşil soğanımı aynı şekilde doğruyorum. Onlar hazır. Tost ekmeğini ikiye kesip kullanacağım. Şöyle ikiye kestim ve tereyağımı üzerine sürüyorum. Ekmeklerimi tereyağladım. Kalan tereyağımı güvecimin içine koyuyorum. Ekmeklerimi güzelce kenarına yerleştireceğim. Biraz peynirim var. Bunu bir çatal yardımıyla ufak parçalara ayırıyorum. Ve doğradığım sebzeleri güveçten içeri yerleştiriyorum. Güzelce pastırmaları da güvecime yerleştiriyorum. Ve şimdi üzerlerine burdan yumurtaları kıracağım. Artık güveçte pastırmalı yumurtam hazır. Şimdi bunu fırına atıyorum. 180 derece fırında 15 dakika kadar pişecek ve daha sonra servis edeceğim. Güveçte pastırmalı yumurtam artık hazır. Şimdi onu fırından çıkartıyorum.
Burdan yumurtalı tarifimiz şimdi yenmeye hazır. Lezzet buradan, marifet sizden. Herkese afiyet olsun.